Eğer Rahul'la gerçekten baş edebileceğini sanıyorsan yazık. Bu konuda ne kadar yanıldığını bilmeni isterim. Rahul hiç kimseden korkmaz. Bir söz vardır. Biri senin ezeli düşmanınsa, kendini bildin bileli karşındaysa, evren tüm gücünü ortaya koyar. Ve bu iki öfkeli ruhu kapışmaları için bir araya getirir. Nereye kadar kaçarsın? Nereye gidip saklanırsın? Bende bir şey var. Bu seni daima bana doğru çekecektir.
Efendim, senaryoda böyle bir şey yok. Replikleri bu şekilde değil ki.
Sen kovulmak istiyorsun herhalde. Arkey'in ağzından çıkan yeni senaryo demektir.
Kesin. Çok sıcak oldu burası. Klimayı değiştirin. Sonra devam edeceğim.
Patron, işiniz.
Karıcığım, nasıl oldu, biraz daha iyi misin? Aldığın o ilaçlar iyi geldi mi? Dinle. Eğer ilaçlarını düzenli almazsan biliyorsun ki iyileşmen mümkün değil. Gerçi diğer yandan iyi olmasan buraya gelmezdin. Ama burada olmazsan ben nasıl eğlenirim, değil mi? Değil mi? Oyuncaklarla oynamanın yaşı filan yoktur. Ben hala oynuyorum. Bitti, buraya gelir misin? Bu adam da yazık ki bak senin için bütün gün koşturdu durdu. Baksana ne kadar bitkin. Yoruldun değil mi? Koş git ona bir bardak çay getir. Ben de kahve istiyorum. Bu arada her zamankinden daha şekerli olsun. Çünkü hem kahveyi hem de çayı sonuçta sen kendi ellerinle yapacaksın. Fazladan şeker tadının acı gelmesini engelleyecektir.
Efendim, klimayı değiştirdik de artık devam etsek mi?
Hı. Hı. Neye devam ediyoruz?
Efendim, çekime.
Ben mi? Neden? Neyi çekecekmişim? Seni çekmeye mecbur muyum acaba?
Hayır, buradaki çekim. Yani benim demek istediğim...
Tamam yeter, bütün havamı öldürdün. Mola!
Benim yüzüme ne bakıyorsun? Mola veriyoruz işte. Şikayetin varsa ona söyle. Senin yüzünden durduk. Çocuklar mola mola mola. Işıklar sönsün, ışıkları söndürün. Hepiniz yemeğe gidebilirsiniz. Hadi.
Mola verdik. Hadi çocuklar.
Al Bittu.
Teşekkür ederim gelin hanım.
Kulaklarında bir sorun mu var? Az önce ne dediğimi duymadın mı? Ya da duymazlıktan gelmeye mi cüret ediyorsun?
Aslında Bittu bütün gün benim yüzümden çok koşturdu, yoruldu. Ben de ona çay yapıp getirdim. Şimdi gelelim sana. Aslında gerçekten çok düşündüm. Mantıklı bir neden bulmak istedim. Ama gerçekten tek bir neden bile bulamadım.
Yani benimle kavga mı etmek istiyorsun?
Öyle de düşünebilirsin.
Yani tüm ekibin önünde beni dinlemeyeceksin. Bana cesaretini göstereceksin. Bunu mu demek istiyorsun? Ben burada hakarete uğramış bir kadın görmüyorum. Evet, duymuştum. Senin gibi cesaretli oluyorlar. Ama anlamıyorum. Ben sana ne zaman hakaret etmişim? Ne zaman? Hmm. Evet. Kayınpederimle olan olayda değil mi? Aa evet, kayınpederimle olan olaydı, doğru. Karıcığım ne oldu? Aptalca şeylere sinirleniyorsun. Ama bu güzel. Kötü hissetmezsen nasıl şiddetlenecektin ki? Hadi git. Bana kahve getir.
Ben öyle mükemmel bir eş değilim. Benden mükemmel bir servis bekleme lütfen Arkey. Evlilik ayinimiz tamamlanmadı. Sen tamamlamış olsaydın ben de sana kahve yapıp servis etmiş olurdum. Bundan sonra eksik bir eş gibi hizmet edeceğim ben de ama sadece evimizde. Senin setinde bir asistanın olarak değil.
Benimle evlenmeyi çok istiyordun. Bana karıcığım demeyi. Şimdi sana eş olmak ne demek bunu öğreteceğim. Şimdi gör bakalım Arkey. Bir eş olma sorumluluğunu nasıl üstleniyorum. Sana bir ders vereceğim, tamam mı? Şimdi susabilirsin. Sevgili kocacığım. Çocuk! Hemen kahve getir.
Patron, gelin hanım çok ciddi efendim.
Bitti, o acı çekiyor. Benim de acı çekmemi istiyor. Beni kendi oyunumda yenmeye çalışıyor. İşte şimdi bu oyun ilginçleşiyor. Bir anda bir cesaret geldi. Ben bile sıkılıyordum. Şimdi eğlenceli olacak. Dişi bir aslanla savaşmak. Bu beni heyecanlandırdı. Oyun işte şimdi başlıyor.